Muhammet Suresinin otuz yedinci ayeti kerimesine geldik. Eğer onları tamamen isteseydi ve sizi zorlasaydı cimrilik ederdiniz ve bu da sizin kinlerinizi ortaya çıkarırdı. Allah-u Teala insanları yarattı ve onlarla ahitleşti. İnsanların arzu ve isteklerini kendilerine kader olarak verdi. İnsanların kaderlerine göre onlara karakterler yerleştirdi. Bu karakterlerin insanlara neler yaptıracağını bilir. Bu bakımdan insan gayip bir alemde her ne kadar gaybe iman etmişse de nefsi mutmain olmayan Müslümanlar Allahu Teala ve ahirete karşı şüphe içerisindedirler. Muhakkak ki insanların kalplerinden Allah ve ahiret hakkında bir acaba geçer. İşte insan bu duygular içerisindeyken Allahu Teala insana malının tamamını Allah için vermeye zorlasaydı insanlar Allah'tan uzaklaşır veya Allah'a karşı olan kinlerini meydana çıkarırlardı. Burada Allah'a karşı olan kininin manası Allah'a karşı gelerek bu da böyle olur mu? İnsan çalıştığının hepsini dağıtır mı? Gibi sözlerle nefsini haklı çıkaracak kelimelerle mala karşı cimrilik eder ve Allah'a karşı isyana geçerdi. Halbuki insanların Allahu Teala'ya karşı bir köle durumunda olmaları lazımdır. Nasıl ki köleler sahibine çalışır, bir mal sahibi olamazlarsa bu kainatın mutlak sahibi ve mutlak gücü olan Allah'tan bu kainatın sahibidir. Allah da bu kainatın sahibidir. İnsanlar Allah'ın malını Allah'tan mı alacaklar? Göklerin ve yerin mirası Allah'ındır. Bütün nefisler ölümü tadacak ayeti kerimesine göre bu kainat, gökler ve yer, bu ikisi aralarındakiler yine Allah'a kalacaktır. Bu durumda malının hepsi Allah yolunda tasadduk et, ede, etsen ne olacak? Allah'ın insanların malına mı ihtiyacı mı var? Hayır. Allah insanlara karşı çok merhametli ve bağışlayıcı olduğundan malının hepsini değil, bir kısmını Allah yolunda tasadduk ettirmesiyle ahiret aleminde insanlara sermaye yaptırmaktadır. Allah-u Teala yine bizim için malımızdan tasadduk ettirmektedir. İşte Allah insan nefsini neler yapacağını bildiğinden insanların mallarının hepsini tasadduk ettirmeye zorlamaz.